Ay şaka gibi. Bir de bu beslemeyi mi götüreceğim ben?
Aa,
Ne oldu?
çantamı unuttum.
Ay Tuğçe ne çantası şimdi? Hadi gideceksek gidelim.
Ya kızlar çantası olmadan çıkmaz.
Of. Sen de mi Luna Park'a gitmek istiyorsun?
Hı hı. Hayır, ben başka bir şey istiyorum.
Neymiş bakalım istediğin?
Anneme gitmek.
Annene mi?
Hı hı.
Tamam. Gidelim annene.
Ama gidemeyiz ki. Oradan taşındı.
Taşındı mı?
Hı hı.
Kim söyledi?
Annem söyledi. Hem de fotoğrafta gördüm.
Fotoğraf mı? Ne fotoğrafı?
Bak. Bak, bu benim annem.
Daha iyi misin anneciğim?
Kenan! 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 Kenan!
Abi, ne oluyor?
Kenan!
Anlarız şimdi.
Kenan!
Allah Allah. Aliye Hanım, yatın siz. Tansiyonunuz daha yeni düştü. Dinlenmeniz lazım.
Ben ne olduğunu bilmek istiyorum.
Siz yorulmayın. Ben öğrenirim ne olduğunu birazdan inerim.
Ne oluyor?
Gel de ne olduğunu kendin gör.
Anne, hadi Luna Park'a gitmiyor muyuz?
Tuğçe çekil.
Ama söz verdin gideceğiz diye.
Tuğçe git diyorum.
Yine ne oldu? Bu ne üslup böyle?
Olan bu. Bu! Bana bir açıklama yapmak zorundasın Kenan. Cevap ver bana! Ne işin var o kadının evinde?
Tamam, bağırma.
Bana bunu da mı yapacaktın? Bunu da mı yapacaktın bana?
Ben daha fazla duramayacağım burada.
Aliye Hanım, sizin yatmanız lazım lütfen.
Anne dur, dinlenmen lazım.
Tamam, bırakın beni, ben iyiyim.
Daha tam toparlanmadınız. Sizin yatmanız lazım.
Ayşe bırak beni, çekil.
Ne arıyorsun o kadının evinde?
Sırası değil şimdi. Sonra konuşuruz.
Ne oluyor Arzu?
Onu oğlunuza sorun.
Sırası değil dedim.
Ne oldu? Korktun mu?
Aliye Hanım. Ayşe karışma, çekil.
Ya of. Yine ne oldu?
Hayırdır inşallah.
Ben annemle babama bakacağım.
Dur kızım dur. Geç sen şöyle.
Hı.
Bak Elif'e ne güzel uslu uslu oturuyor. Haydi sen de git otur. Hadi kızım. Gülüm ne oldu?
Benim yüzümden kavga ediyorlar.
Niye senin yüzünden olsun?
Ne yaptın yine? Senin yüzünden Luna Park'a gidemeyeceğiz.
Üzülme kuzum. Senin ne kabahatin olacak? Oh, Melek yavrum benim. Melek.
Bana bir açıklama yapmak zorundasın.
Yeter. Bağırma artık.
Ne oluyor?
Oğlunuz, oğlunuz.
Arzu.
Nedir alıp veremediğiniz? Yeter. Susun diyorum artık. Kalbim.
Anne.
Kalbim. Kalbim, kalbim. Kalbim sıkışıyor, kalbim sıkışıyor. Kenan, Kenan.
Anne. Anne.
Kalbim sıkışıyor, kalbim sıkışıyor. Aliye Hanım, Aliye Hanım. Aliye Hanım, Aliye Hanım. Kendinize gelin, kendinize gelin.
Anne, anne, anne. Anne aç gözünü, aç gözünü, ne olur gözünü aç anne, aç anne.
Anne. Anne. Ambulans çağır, ambulans çağır, ambulans. Ambulans, ambulans, ambulans çağır, ambulans çağır.
Bir şey oldu. Vallahi da bir şey oldu.
Ben de bakacağım.
Durun kızım, kıpraşmayın yerinizden.
Anne.
Anne aç gözünü. Ne olur gözünü aç anne.
Abla ambulans dedim.
Arıyorum, arıyorum.
Ne olur.